Kelime-i tevhid nedir? Ne anlama gelmektedir? Neden önemlidir? Bu soruların cevaplarını sizler için araştırdım. Şimdi gelin birlikte öğrenelim, hatırlayalım. Kelime-i tevhid, İslam inanç esaslarını ifade eden Arapça bir cümledir. Bu açıdan amentü cümlesine benzemektedir. Kelime-i tevhidin söylenişi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah şeklindedir. Türkçesi Allah'tan başka Tanrı yoktur, Hz. Muhammed onun peygamberidir anlamına gelir. Tekrar edecek olursak La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka Tanrı yoktur, Hz. Muhammed onun peygamberidir. Kelime-i tevhid iki cümleden oluşur. İlki La ilahe illallah yani Allah'tan başka ilah Tanrı yoktur. İkincisi Muhammedun Resulullah yani Hz. Muhammed Allah'ın elçisidir anlamındadır. Bu iki cümle Kur'an-ı Kerim'de ayrı ayrı geçmektedir. La ilahe illallah cümlesi Kur'an'da birçok surede geçmektedir. Saffat, Muhammed, Hud, Müminun, Kasas, Nahl, Taha, Enbiya suresi bunlara örnek verilebilir. Muhammedun Resulullah cümlesi ise Fetih suresinde ayrıca Ali İmran ve Ahzab surelerinde yer alır. Kelime-i tevhid La ilahe illallah Muhammedun Resulullah şeklinde iki cümleyi peş peşe içerecek şekilde sevgili Peygamberimiz tarafından bizlere öğretilmiştir. Kelime-i tevhid bütün iman esaslarını öz biçimde içermesi sebebiyle kelime-i tevhidi inanarak söylemek icmali iman olarak kabul edilir. Kelime-i tevhid İslam'a girişin anahtarıdır, Müslümanlığa giriş parolasıdır. Samimi olarak kalpten ve tüm benliğiyle inanarak La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen kimse İslam'a girmiş olur, Müslüman sayılır ve İslam toplumunun bir üyesi olarak tüm haklara sahip olur. Artık o sosyal hayat içinde Müslüman biriyle evlenebilir, arkasında namaz kılınabilir, kestiği kurban yenilebilir. Kısaca tam anlamıyla Müslüman sayılır. Bu noktadan sonra ibadetlerini yerine getirmeye, kötülük yapmaktan uzak kalmaya ve güzel ahlaktan ayrılmamaya elinden geldiğince gayret etmelidir. Kelime-i tevhidin ilk kısmı Allah'ın tek ve yegane Tanrı olduğunu ve ibadet edilmeye layık olanın yalnızca O olduğunu ilan eder. İkinci kısmı ise Hz. Muhammed'in Allah'ın görevlendirdiği hak ve gerçek bir peygamber olduğunun kabulü ve ilanıdır. Bu iki iman esasına yani Allah'ın birliğine ve Hz. Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna iman eden bir kişi Hz. Muhammed'in Allah'tan aldığı bilgilerin hepsine, İslam'a, tevhid inancına bir bütün olarak iman etmiş olur.
Tevhid yani Allah'ın yegane olduğu, eşi, benzeri, dengi ve ortağı olmadığı inancı tüm peygamberlerin ortak çağrısıdır. Allah görevlendirdiği her peygambere bu inancı, tevhid inancını insanlara duyurmalarını emretmiştir. Örneğin Enbiya suresinde Hz. Muhammed'e senden önceki peygamberlere de Allah'tan başka ilah olmadığı ve ancak Allah'a boyun eğilmesi gerektiği bildirilmiştir bilgisi verilmiştir. Kelime-i tevhidin ilk kısmını La ilahe illallah şeklinde söylemeye tehlil denir. Tehlil yani La ilahe illallah diyen kişi Allah'ın yüceliğini, üstünlüğünü, bütün eksik ve kusurlardan uzak olduğunu, bu yüce mabudun ibadet edilmeye, dua ile yakarışta bulunulmaya layık olduğunu belirtmiş olur. Tehlili La ilahe illallah diyerek tekrar etmek, zikretmek, gönlü ve kalbi Allah'a bağlar, kişiyi manevi ve psikolojik olarak huzura yaklaştırır. Bu yüzdendir ki sevgili Peygamberimiz her gün tehlil getirmeyi, La ilahe illallah demeyi tavsiye etmiştir. Kelime-i tevhidin ikinci kısmı yani Muhammedun Resulullah demek, Hz. Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğunu ilandır. Bu kısım İslam'ı diğer dinlerden ayıran temel bir farktır. Hak dine, tevhid dinine inanmak için sadece Allah'a iman yeterli olmaz, bireylerin Hz. Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna ve Kur'an'ın Allah'ın gönderdiği bilgileri içerdiğine de iman etmesi gerekir. Nasıl Hz. Muhammed'den önce nice peygamberler gelip hak ve hakikate davet etmişlerse Hz. Muhammed de Allah'ın bir peygamberidir, hatta son peygamberidir. Yüce Allah Hz. Peygamber'e eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın cümlesini duyurmasını istemiştir. Çünkü Allah'ı gerçekten sevmenin yolu ve ölçüsü onu tevhide uygun olarak tanıtan Hz. Muhammed'e iman etmekten ve o nasıl Allah'ı tanıtıyorsa Allah'ı öyle tanımaktan geçmektedir. Allah'a tam ve doğru bir şekilde tevhid üzere iman etmenin yolunu, yöntemini ve bilgisini son peygamber olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretmiştir. Bu açıdan Hz. Muhammed tevhide davet eden ve tevhid inancını doğru şekilde öğreten son peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'le tevhid çağrısının yazıya geçirilmiş olması ve tüm dünyaya Kur'an'ın yayılmış olması Hz. Muhammed'den sonra yeni bir peygamber gelmesine ihtiyaç bırakmamıştır. Bu sebeple Hz. Muhammed son peygamberdir. Kur'an tevhid inancını doğru şekilde anlatan son ilahi kitaptır. Unutmayalım ki Allah vardır, birdir ve insanlara türlü imkanlar sunmaktadır. Allah insanı tüm tabiata hükmedecek ve icatta bulunacak ve üretecek bir kabiliyette yarattıktan sonra Bu insanı yaptığı iyi ve kötü davranışlardan dolayı hesaba çekmemesi düşünülemez. Her güç ve yetki bir sorumluluk da getirir. İnsanın suya, toprağa, bitkiye, ormana, insana, kısaca tüm tabiata ve yaşama müdahale etme yetkisinin ve gücünün olması onun sorumlu olduğunu ve bu ayrıcalıkları ona veren Allah'ın bir gün gelip insandan hesap soracağını da gösterir. İşte Allah insanlara sadece güç ve yetenek vermemiş, rahmeti ve lütfu ile peygamberler de göndererek sürekli onlara Allah var, ahiret var, hesap var, kitap var, ey insan adil ol, dürüst ol diye de öğretmiş ve uyarmıştır. Anlamını düşünerek tekrar edecek olursak kelime-i tevhid, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demektir. Ve Allah'tan başka Tanrı yoktur, Hz. Muhammed onun peygamberidir anlamına gelmektedir. Bir sonraki bölümde kelime-i şehadetin ne olduğunu ve ne anlama geldiğini cevaplamaya çalışacağız. Tekrar görüşünceye dek esenlikte kalın.